Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle kağıttan bir dekor, dekor yapacağız. Size önce nasıl bir şey olduğunu size göstereyim. İşte.
Nasıl olacağını göstermene gerek yok. Yapılmış halini bizim ihtiyacımız var. Önce nasıl yapıldığını göster bize.
Bak.
Hı.
Bakın arkadaşlar. Kalemi şöyle yana koyuyoruz. Şimdi
İkiye katladık mı öyle üçgen şeklinde?
hı hı, katladık. Şimdi şöyle. Bak hani şu çizgi var ya alt çizgi. O, o hizada şöyle katlayın.
Uçak katlar gibi.
Hı hı, böyle.
Tamam.
Şimdi böyle yap. Çevirin. Böyle, böyle yapacağız. Bu dekoru. Bu ara biz martı kafası yapıyoruz ha. Bu, bu martımızın gagası. Şimdi gözümüzü çiziyoruz. Siz istediğiniz şekilde gözünüzü yapabilirsiniz. Ben ben kalemle çizeceğim. Siz ama oynar göz falan takabilirsiniz. Bak benimki bizim benimki şöyle olacak. Benimki böyle.
Martı mı oldu bu şimdi?
Hı hı.
Angry Birds mi?
Martı. Ben önceden böyle yapmıştım.
Hı. Hangisi daha güzel oldu?
Bu.
Bravo o zaman. Ahmet al.